Oh no!
Hepiniz tekrardan YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Tekrardan Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Peki ne videosu çekiyorum? Arkadaşlar boss savaşında nasıl çılgınlık seviyesine çıkılır arkadaşlar, onu Nasıl çılgınlık seviyesine çıkılır arkadaşlar.
Ne dedi lan?
Ama bunda arkadaşlar solo girmeyeceksiniz. Bunu asla kesinlikle kesinlikle solo girmeyin arkadaşlar. Arkadaşlarınızı ilk önce toplayın. Mesela arkadaşlar taretleri olan şeylerle oynayın. Taretleri olanlarla oynayın arkadaşlar.
Bu ne?
8-bit'in tareti var. Jesse'nin tareti var. Bir de Pam'in arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şimdi hemen direkt hazırımızı verelim arkadaşlar. Şimdi çılgınlık seviyesine çıkacağız.
Tamam. İnandım ya.
Şimdi arkadaşlar şu an zorluk uzmandayız arkadaşlar. Arkadaşlar seçmeniz gereken karakterler 8-bit, Jessie bir de Pam arkadaşlar. 8-bit, Jessie, Pam. Arkadaşlar bunları mutlaka seçmek zorundasınız.
Niyeymiş o ya?
Şöyle arkadaşlar bize direkt taretlerimizi atalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu karakterlerle oynayın. Bu karakterler olmadan oynamayın bakın. Daha bir dakika bile olmadı. Canı %35 azaldı. Direkt şuraya atalım taretimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Jesse de taretini attı fakat öldürdü. Pam'in zaten sağlık tareti var. 8-bit'in öfke. Bir taretimizi de daha dolduralım şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de Pam'le 8-bit'in taretlerini yan yana tutmaya çalışın. Hem sağlık hem öfke bir arada olsun. Bakın arkadaşlar daha 2 dakika olmadı. Canı %50'ye düştü. Gördüğünüz gibi. Jesse öldü. Şuraya da atalım taretimizi. Ah. Hemen hızlı olmamız lazım. Öfkelenecek şimdi. Ve 5 3 1 Boss öfkelendi. Arkadaşlar şimdi atmamız tam lazım. Arkadaşlar sıkalım sıkalım. Ah. Boss çıldırdı resmen. Kafayı yedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın %27 canı oldu. Arkadaşlar seçmeniz gereken karakterler bunlar. Konuşamadım. Adamın içine attık ya.
Sen şimdi bunu bekle. O da mı öldü? O da öldü. Adam kaldı yalnız başına. Ölme ölme ölme. Hemen geldik. Şöyle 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 şöyle. Onu da öldürme be. Onu öldürse bir tek ben kalıyorum. At buraya, at buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Taretler oynayan arkadaşlarınızla oynayın. Asla solo oynamayın boss savaşında. Solo oynamayın. Yani rastgele girmeyin arkadaşlar. Evet hadi bir tane daha vurun. Vurun iki tane daha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da yendik. Arkadaşlar mutlaka tareti olanla oynayın. Direkt arkadaşlar bir el daha verelim. İyice anlayın arkadaşlar. Müziğin sesini de kapattım. Arkadaşlar bu videoya sizden 20 like bekliyorum. 20 like. Yani o kadar size taktik maktik gösteriyoruz yani. Taktik maktik yok, bam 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 da şimdi. Bakın arkadaşlar hemen zorluk ustaya çıktık, görüyor musunuz? Yenilmeden. Şöyle atalım. Bakın canı %86 oldu. Oo, bir de roket var. Çıldırdı boss. Şuraya atalım. Kafayı yedi. Psikopat. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çekilişimiz de hala devam ediyor. Yani arkadaşlar boss savaşında böyle ustalaşabilirsiniz. Taretler oynayan yani Pam gibi, Jessie gibi, bir de 8-bit gibi. Hadi ben doğmadım ya. Heh, tamam gel böyle gel böyle at buraya. Hadi abi 8-bit de çok yavaş be. Hadi. Ay gitti. Of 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 of. Boss çıldırdı gene. Psikopat boss.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Asla ama asla burada ölmememiz lazım. Jesse de tam roketin içine düştü.
Ah be abi ya. O abi Jesse tek kaldı. O abi Jesse tek kaldı. Jesse öldürürsün. Jesse ya öf. Ne güzel zorluk ustadaydık. Ne güzel çıkıyorduk ya. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi taretleri olanlarla oynayın. 8-bit gibi, Pam gibi, Jesse gibi taretleri olanlarla oynayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çekilişimiz hala devam ediyor. Ne kadar hızlı büyürsek sizin karınız olur. Hepinizi çok seviyorum. Bir de çekilişi duyurun arkadaşlar. Duyurabildiğiniz kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.